Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken küçük bir ağaç varmış. Bu ağaç hep gökyüzünü izlermiş. Ayı, yıldızı, güneşi. Ağaç onları izlerken, keşke ayaklarım kanatlarım olsaydı, özgürce koşup oynasaydım, uçup uzaya gitseydim, demiş. Sonra başını eğmiş, çok üzülmüş. Uzaklardan bir şarkı sesi gelmiş. Hayat ne güzel diyen bir şarkı sesi. Ses gittikçe yaklaşmış, yaklaşmış, yaklaşmış. Ve sesin sahibi çiftçi gelmiş. Ağacı üzgün görünce ağaca sormuş. Küçük ağaç, neden üzgünsün? Küçük ağaç, çünkü ayaklarım yok, koşamıyorum. Burada tek başıma kaldım, demiş. Çiftçi, üzülme küçük ağaç, benim de ayaklarım yoktu ama artık ayaklarım var. Bak işte tahta ayaklarım burada. Ayaklarımı senin dallarından yapmıştım. Şimdi borcumu ödeme zamanı geldi. İstersen sana da ayak yapayım. Sen de hayatın ne kadar güzel olduğunu keşfet, demiş. Bunu duyan küçük ağaç çok mutlu olmuş. Çiftçi küçük ağacı ayak yapmış. Ayağa kalkan küçük ağaç, harika bir his, çok mutluyum, sana çok teşekkür ederim, demiş. Küçük ağaç gezip eğlenmeye başlamış. Koşmuş, koşmuş. Küçük ağacın aklına diğer bir hayali olan uçmak gelmiş. Bu hayalini de gerçekleştirmek istiyormuş. Kendisine bir kanat yapmış. Kanatlarıyla uçmaya başlamış. Bulutların üstüne çıkmış. Artık dünyadaki evler küçücükmüş. Uçmuş, uçmuş, daha da yükseğe çıkmış. Bir de ne görsün? Güneş. Çok sıcakmış. Güneşe çok yaklaşamamış. Daha sonra Mars gezegeni kızıl rengiyle küçük ağacın dikkatini çekmiş. Jüpiter buz gibiymiş. Ayı, Neptün'ü ve birçok gezegeni görmüş. Küçük ağaç çok şaşırmış. Dünyaya doğru geri dönerken içinden şöyle geçirmiş. Ben bir bahçede ağaçtım. Ayaklarım yoktu. Şimdi ise uzaya bile geldim. İyi ki hayallerimden vazgeçmedim. Ne güzel şey yaşamak, demiş. Unutmayın çocuklar, hayat yaşamaya değer.